Gözler maçın hakemi Ali Şansalan'da. İlk düdüğünü çalıyor ve Rams Park'ta mücadeleye Tümosan Konyaspor başlıyor. Kerem ceza sahasına doğru, kaleci çıktı Halil, iki oyuncu çarpıştı, top boşta kaldı, oyun devam ediyor. Ndombele'den pas. Halil bıraktı tekrar Ndombele, en sağda Kaan Ayhan. Kontrol etti Kaan, kaldırdı kafasını Kaan, yaptı ortayı, kafa vuruşu dışarıya gidiyor Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu aldı şimdi Kerem. Döndü Mertens. Tek pas Nelson. Ondan sağ kanada Kaan Ayhan. Kaan bir orta daha geldi. Kerem vurdu dışarıya. Yine çizgiye kadar açıldı Kaan Ayhan. Topla buluştu Kaan. Yanında Mertens'i gördü. Mertens iki kişinin arasından bırakmak istedi. Uzaklaştıran Calvo. Baskısı var Galatasaray'ın. Ndombele kazandı. Pas Zaha'ya. Aldı önüne. Daraçı Zaha vurdu. Top dışarıya gidiyor. Harika dokundu Deniz. Kerem Demirbay hareketlendi. Kerem vurdu. Kerem Deniz uzandı. Müthiş çıkardı yine Deniz. Guilherme orta. Savunma ikinci pozisyon, Çıkıldağ vurdu Muslera. Sakladı topu Barış. Sağ kanada doğru aktardı. Kaan Ayhan tek top Kerem Aktürkoğlu. Kerem döndü yüzünü. Calvo dokundu, oyun devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu pas. Kaan Ayhan çevirdi. Mertens, Deniz çıkardı. Pas Halil Dervişoğlu. Oyuna genişlik kazandırdı Halil. Kontrol ediyor Zaha. Yardıma geldi süratle Kaan Ayhan. Zaha sokuldu ceza sahasına doğru attı çalımı. Baktı kaleye, Zaha dışarıya. Galatasaray'ın etkili geldiği dakikalardan biri işte Wilfried Zaha. Rakip yer alana geldi Abdülkerim. Bir kez daha top onun ayağında. Abdülkerim Bardakçı ceza sahasına doğru Calvo. Boşta kaldı Mertens. Pası tercih etti. Zaha yerden çevirdi. Kerem dışarıya attı. Kerem Aktürkoğlu.
Sekti top. Halil Dervişoğlu yanında Mertens. Şimdi onun koşu yoluna doğru Mertens sıyrıldı rakibinden. Açısını kaybetti. Mertens çevirdi Deniz. Soner. Marlos Moreno. Sol kanattan geliyor Konyaspor. Guilherme orta arka alan Oliveira Muslera. Döndü ikinci pozisyon yine Muslera. Yine yükseldi topu Oğulcan. Oliveira'dan Luka Prip. Barış Alper hareketlendi. Luka Prip top onun ayağında. Luka Prip, Barış Alper ikisi de yerde kaldı. Oynayın dedi Ali Şansalan. Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Halil Dervişoğlu'nun koşu yoluna doğru yanında Adil. Halil yerde kaldı. Konyasporlu oyuncular hakemin etrafında. Ve sarı kart Adil Demirbağ. Pozisyonun başlangıcı burada. Luka Prip bir faul beklentisindeydi. Sarı kart Adil. Maçta 63. dakika. Kerem Demirbay'ın ortası. Seken top Mertens alamadı. Zaha geldi. Kontrol etti Zaha. Bıraktı Kerem Demirbay. Orta. Şut, top ağlara gidiyor. Gol! Abdülkerim Bardakçı bir forvet gibi vurdu topa. Harika vurdu topa. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Icardi yok. Abdülkerim sahada. Golü atıyor Abdülkerim Bardakçı. Nice forvetlere parmak ısırtacak bir gol atıyor Abdülkerim Bardakçı. Maçta 68. dakika. Kerem Demirbay. Orta penaltı noktasına doğru sekti. Kafa vuruşu Deniz uzandı. Harika uzandı Deniz. Nelson'a izin vermedi. Dönen top Mertens'te. Mertens bir orta daha. Abdülkerim Bardakçı yerde kaldı. Döndü hakeme baktı, oyun devam ediyor. İşte az önce yaşananlar. Kerem Demirbay kullandı. Guilherme kafayla karşılıyor. İkinci pozisyon Guilherme'den sekti. Marlos Moreno. Kalbo riskli pas, araya girdi Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu bıraktı Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu çekti soluna. Kerem vurdu, top dışarıya gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Halil Dervişoğlu sakladı topu rakibinden Halil. Şimdi yerde kaldı Halil, oyun sürüyor. Soner'den de Zaha kazandı. Galatasaray atağa başlıyor. Zaha'dan ters kanada Kaan Ayhan uzak mesafe baktı kaleye, Kaan vurdu Deniz, sekti Zaha, gol! Zaha! Galatasaray 2-0 öne geçiyor. Golün adı Zaha.
Deniz'den dönen topu tamamlıyor Zaha. Maçın son bölümlerinde Galatasaray ikinci golü buluyor. Kaan Ayhan'ın sert şutunda gole izin vermedi Deniz ama ikinci pozisyon yapacak hiçbir şey yok. Barış Alper. Eyüp köşe vuruşunu kullandı. Abdülkerim gol! Önce voley, ardından kafa golü. Abdülkerim Bardakçı. Uzatma dakikaları, Eyüp Aydın'ın asisti, Abdülkerim'in golü. İlk maçı, ilk süresi saniye geride kalırken asistini yaptı Eyüp Aydın. Ve Ali Şansalan son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. Galatasaray Tümosan Konyaspor'u 3-0 mağlup ediyor.